Yaş incir kuruyunca ağırlığının yüzde otuzunu kaybetmektedir. Maliyetine göre yüzde kırk kar edilebilmesi için bir kilogram fiyatını yüzde kaç kar ile belirlemek gerekir? Şimdi on kilogram incirimiz olsa ve on liradan alsak yüz lira para verecektik. yüzde otuzunu kaybedeceği için on kilogram yedi kilograma düştü. Ve maliyetine göre yüzde kırk kar dediği için bizim toplamda yüz kırk T L kazanmamız gerekiyor. E tabi yedi kilogram var elimizde. yüz kırk kazanabilmek için kaçtan satmalıyız? Dikkat ederseniz yüz kırkı yediye bölersek yirmi T L'den satmalıyız. on lira aldığım, on liraya aldığımız inciri yirmiye satmamız gerekiyor. E bu da demektir ki kilogram başına yüzde yüz kar koymalıyız. yüzde yüz kar koymalıyız. Çünkü on liraydı kilogramı, artık şimdi yirmi lira oldu. Bizden istediği de zaten bir kilogram fiyatını yüzde kaç kar ile belirlemek gerekir diye soruyordu. on liradan yirmi liraya çıktığına göre yüzde yüz kar oluyor.